Merhaba arkadaşlar, Hatice'nin Lifleri kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bu fiyonkların yapımını anlatacağım. Bu fiyonkları nerelerde kullanabiliriz? Liflerinizde, babet patiklerde, bebek battaniyelerinde, dilediğiniz yerde kullanabilirsiniz. Hemen size nasıl yapıldığını göstermek istiyorum. Şöyle bir kurdelemiz var. Orta genişlikte. 4 parmağımı kullanacağım. Şöyle kurdelemizin ucunu parmağımızın arasına sıkıştırıyoruz. Elimizin üstünden geçiriyoruz. Sonra şu iki parmağımızın ortasına yerleştiriyoruz. Üstünden çapraz bir şekilde. Sonra işaret parmağımızın üstünden, sonra yine çapraz şeklinde parmağımızın arasına sıkıştırdım. Kurdelemizin ucunu iki parmağımızın arasından geçiriyoruz. Sonra buradan geçireceğiz. Kurdelemizin ucunu aldım. Buradan geçirdim ve sıkıştırdım. İyice sıkıştırıyoruz. Sonra çıkarıyoruz parmaklarımızdan. Çok kolay, yapımı çok kolay bir fiyonk. Bakın, çok güzel oldu. Bir tane daha göstereceğim sizlere. Yine şöyle ucunu tutturuyorum. Şöyle çapraz bir şekilde yine işaret parmağımın üstünden tekrar çapraz şekilde ucunu buradan geçiriyorum. Sonra buradan geçireceğiz. Şöyle yaptım. Hemen içinden geçirip sıkıştırıyorum. Şöyle.
Gevşeterek çıkardım. Şöyle bakın. Çok güzel oluyor. Uç kısımlarını da boyuna göre kesip şöyle çakmakla uçlarını da yakıyoruz. Harika oldu. Bir tane de mor renkle göstereyim. Kurdelemizin uzunluğu bu arada 60 santim. Fazla gelirse keserek eşit yapabilirsiniz. Bir tane daha göstereyim. Yine aynı şekilde böyle elime yerleştiriyorum. Sonra şuraya şöyle çapraz bir şekilde işaret parmağımın üstünden tekrar çapraz şuraya yerleştirdim. Bu boşluktan kurdelemin ucunu geçirdim. Şöyle aradan geçirerek sıkıştırıyorum. Şöyle. Evet. Bakın çok güzel oldu. Bu renk de harika oldu. Uçlarını kesip düzenleyelim. Bakın. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.